Sade denetim komisyonu raporu başkana sunulur. Başkan da belediye meclisine sunar. Denetim komisyonu raporu okunur. Oylaması da yapılmaz. Sadece okunur, bilgi verilir. Dediğim gibi bu şekilde olmuyor. Burada yine söylüyorum, Suna Hanım'ın ne kadar şeffaf ve Özcan Bey'in belediye başkanı ne kadar şeffaf belediyecilik yaptığı ortaya çıkıyor. Ve ben açık açık söylüyorum. Yine üzerine basa basa söylüyorum. Ee, bu şekilde bir olay e, suç, e, bu yanlış yapılmıştır.
Hoş bir görüntü vermedi.
E, bir daha bir daha inşallah Silivri Belediyesi'nde e, böyle bir e, problem yaşamayız.
Çıkalım mı siyasetten?
Çıkalım artık siyasetten.
Şimdi şöyle Silivri'nin siyasetinden çıkarken yine siyasetle ilgili, yani şöyle Silivri'nin genel siyasetinle ilgili, genel yaşamınla daha doğrusu ilgili bir e, olayınız var. Yüklendiğiniz bir misyon var. Silivri'nin tarihini, geçmişini gelecek nesillere taşıyorsunuz. Ne kadar güzel bir şey. Yılmaz'ın dışında başka yapan bir arkadaşımız olmadı bunu. Hem kitaplarınızla hem fotoğraflarınızla topladığınız eskiye dönük tarihi kalıntılarla birkaç tane sergi açtınız. Sayısını ben bilmiyorum. Birkaç tane. Bizi biraz bu konuda bilgilendirir misiniz?
Lütfü Bey, bin dokuz yüz seksen beş senesinde e, tesadüfi olarak e, elime e, bir dernekte dört tane fotoğraf geçti. Bir kutu içinde buldum onları. Baktım Silivri'nin eski fotoğrafları, tarihi fotoğrafları olduğunu tahmin ettim. O dernek başkanı arkadaşlar müsaade istedim, aldım onları. E, bu sergi e, şey fotoğraf, Silivri'nin eski fotoğraflarını toplama e, olayı da bu şekilde başladı. İşte o fotoğraflarla birlikte e, seksen beş ile seksen yedi arasında e, yüz on yüz yirmi tane elimde fotoğraf birikmişti. Onunla seksen yedide bir sergi açtım. Silivri'nin dünü bugünü diye. Mesela e, çok ilginçtir. Silivri'nin dünü bugünü diye seksen yedi senesinde çektiğim fotoğraflar, e, Foto Ertuğrul'la, Ertuğrul abiyle çektiğim fotoğraflar aradan yirmi beş sene geçti. Onlar da Silivri'nin düğünü oldu. Yani bayağı düğünü oldu.
Evet.
Elimde mesela yüz küsür tane de belki daha fazla çektik. Yüzünü kullanmıştım. bin dokuz yüz seksen yedi senesinde Silivri'nin sokaklarında, caddelerinde çekilmiş fotoğraflar var elimde. Onlar da e, şu anda dediğim gibi e, tarihi fotoğraf oldu diye düşünüyorum. yirmi beş sene geçti çünkü.
doksan üç senesinde e, hem e, ufak o yüz on yüz yirmi tane fotoğraftan bir kitapçık bastım, dört bin tane. Silivri halkına e, ücretsiz dağıttım. E, kendi imkanlarımla. E, doksan üç senesinde e, Silivri'nin Düğünü diye bir sergi açtım. doksan üç senesinde. E, gene Akbank Sanat Galerisi'nde. iki bin, son iki bin sekiz senesinde de Bir Zamanlar Silivri diye yine bir sergi açtım. Onu artık yakın zamandaydı. dört beş sene evveldi. Haziran'da beş sene oluyor. beş sene evvel açmıştım. E, bayağı da ilgi çekmişti. E, çok ilginçti. O sergiye, iki bin sekizde açtım sergiye, beş yüz yirmi fotoğrafla başladım. kırk beş gün sergi, e, gösterimde kaldı. O arada insanlar, Silivri halkı benim ciddi bir iş yaptığımı anlayınca albümlerini evinden, e, rica ettiğim kişiler albümlerini getirdiler. Ben albümlerin içinden yeni fotoğraflar seçtim. Sergiye koydum ve sergideki fotoğraf sayısı o kırk beş günlük süre içinde benim yirmi beş senede beş yüz yirmi tane topluyorum. O kırk beş günlük sergi süresi içinde altı yüze yakın, yedi yüze yakın fotoğraf geliyor. Elimdeki fotoğraf sayısı bin iki yüzü buluyor. Bu benim için, e, o zaman çok sevindirici bir olaydı. Şimdi, e, bundan sonra, e, Eylül ayında tekrar bir sergi açmayı düşünüyorum. E, bu sefer Silivri'nin dünü bugün olacak gene sergi. E, benim, e, muhasebe bürosunda birlikte çalıştım. Adem, e, Akıncıoğlu arkadaş var. Onunla birlikte son birkaç sokak kaldı. E, yeni renkli fotoğrafları çekiyoruz. E, Silivri'nin eski fotoğrafı atıyorum bin dokuz yüz otuz altı senesi Çarşı Meydanı diyelim. bin dokuz yüz otuz altı yazacağım altına. Fotoğrafın eski siyah beyaz fotoğrafın. Yeni fotoğrafın altına da iki bin on üç yazacağım. Açıklama yapmayacağım. iki bin sekizde yaptığım gibi bütün fotoğrafın altına şurası, burası, bu kişi falan demeyeceğim. Sadece tarihleri atıp, e, sergiyi gezen, e, kişilerin, insanlarımızın, hemşehrilerimizin o, e, yorumu neresi olduğunu, e, kendileri bulmasını sağlayacağım. Silivri'nin dünü bugün olacak serginin adı büyük ihtimalle. Eylül ayında, Eylül'ün ilk haftasında açmayı düşünüyorum. Ve bu sergi artık, e, son olacak. E, çünkü yirmi yedi yirmi sekiz seneden beri, e, zaman buldukça hobi olarak başlayan bu işle uğraşıyorum. E, bir de, e, sponsorlar aracılığıyla, e, kitap basıp, bu elimdeki tüm fotoğraflara kitap basıp bu işi artık, e, Yılmaz Kandemir olarak sonlandıracağım. Sonlandırmayı düşünüyorum. E, fotoğraf, e, bulabilmek için, e, Mayıs ayının ilk haftası büyük ihtimalle, e, Yunanistan'a gideceğim. Neden Yunanistan'a gideceğim? Bizim Kale Mahallesi'nden, Silivri'den giden, yirmi dört Mübadelesi'ne giden Rumlar, e, Silivri'de, şeyde Yunanistan'da, Selanik'te e, Nea Silivri diye bir yerde toplu olarak yaşıyorlar diye söylendi bana. E, o kasabaya gideceğim e, ve o kasabada mübadele Rumlarının çocuklarının ve torunlarının elindeki albümlerindeki Silivri fotoğraflarını alıp e, tab ettirip elimdeki fotoğraf sayısını hem kitap için hem sergi için fazlalaştırıp son bu işi e, sonlandırırken e, tam e, istediğim şekilde olması için dediğim gibi Yunanistan'a gideceğim. E, oradan fotoğraf bulmaya çalışacağım. Ve e, Eylül ayında kısmetse Allah e, ömür verirse sergi açacağız. Ve o sergiye de Haziran'da başlıyoruz kitap çalışmalarına. Sponsorlar aracılığıyla. Sergiye de kitaplar yetişmiş olacak. O gün serginin açılışında e, yapacağımız kokteylde e, benim imzalı bir şekilde kitaplar e, Silivri halkına dağıtılmış olacak.
Çok güzel. Ölümsüzlüğü yakalıyorsunuz. Farkında mısınız?
Silivri'ye e, fazla bir şey yapamadım kırk senede. Hiç olmazsa bu e, kitabı e, benim şu anda idealim oldu. Bu kitapla birlikte Silivri'de belki de çok kaliteli bir e, kuşe kağıda basım yapacağımızı düşünüyorum. O şekilde konuştuk sponsorlarla. E, yüz sene sonrasına dahi dayanabilecek Silivri halkının evlerinde, kütüphanelerinde duracak bir kitap olacak. E, yüz sene sonra da e, birileri çıkıp e, der işte böyle bir adam varmış, Silivri'de yüz sene evvel böyle bir çalışma yapmış e, deyip bana dua ederlerse ben de tabii ki öbür tarafta huzurlu oluruz.
Umarım torunlarınız bunu e, devam ettirir. İnşallah. Yine böyle bir e, güzel bir uğraşınız var. E, Silivri Lisesi. Silivri Lisesi mezunları bir araya getirmeye, toplamaya çalışıyorsunuz. Bu da e, ilginç gelen bir e, uğraşı.
Amaç.
Ne diyorsunuz? Nerelere kadar götürebildiniz? Kaç kişi toplayabildiniz?
Şimdi
Kaç yıllarına kadar inebildiniz?
Lütfü Bey, sene iki bin iki, birkaç tane arkadaş aklımıza geldi. Benim aklıma geldi, arkadaşları ben teklif ettim. Silivri Lisesi Mezunlar Derneği kurduk. İlk kuruluşta Ender, Ender Okan, kurucu üyeler. Ben kurucu başkanım. Ender Okan, e, Şerif Sezen, e, Hüseyin Turan, e, Metin Karakaş, e, Hüseyin Turanların zamanında İmar Müdürlüğü yapmış e, Süreyya Üstün kardeşimiz, e, Oya Hanım öğretmen, e, Erdoğan Ataç'ın baldızı, unuttum soyadını, Oya Hanım, e, on beş on iki kişi, on bir on iki kişi Silivri Mezunlar Derneği'ni kurduk. Ve Silivri Mezunlar Derneği dört yıl devam etti. Peki diyeceksin şimdi neden ee, ilave etmek zorunda kaldınız. Onu da açıklamam lazım. İlk seneler çok ilginç. İlk seneler mezun sayısı az. İşte plaket yapıyoruz, e, gece düzenliyoruz. E, Garden'da geceler, gündüz zaten e, pilav günü yapıyorduk. Pilav günü yapıyoruz. Akşam da bir yerde yemekli bir yerde yemek düzenliyoruz. İşte yeni e, mezun arkadaşlar yılı başlıyoruz ilk mezunlardan. Plaket yaptırıp veriyoruz dernek olarak. Mezun sayısı arttıkça yetmiş yedi, seksen, seksen bir, seksen iki derken e, sınıf sayısı ve mezun sayısı artıyor. İlk biz otuz altı kişi mezunken yetmiş ikide, e, seksenlere gelince iki yüz kişiye, yüz elli kişiye çıktı sayı. E biz bunlara plaket veriyoruz. Plaket veriyoruz. Plaketin tanesi on dört on beş lira o zamanlar. E şimdi iki yüz tane plaket yaptığın zaman üç milyar. E, geceyi yaparken zaten, yani yemekli geceyi yaparken, düzenlerken hep arkadaşlar onu söylemişimdir. E, dernek kar kalmayacak şekilde maliyete yakın yapalım, katılım sayısı fazla olsun. O düşünceyle maliyeti de e, düşük yemek yaptık. Bazı zamanlar mesela verdiğimiz rakam sekiz yüz oldu. yedi yüz kişi geldi. yüz kişi de cepten ödediğimiz zaman oldu lokantaya. E, bunu kim karşıladı? Sağ olsun Şerif, sağ olsun Ender, Okan arkadaş. Yani maddi imkanı olanlar, işte benim de imkanım kadar veya diğer arkadaşın imkanı kadar karşıladık. E, bir taraftan şey Erdal Özel, pardon, e, sekreter Erdal Özel de vardı.
Hmm.
Onun da maddi yardımları çok oldu o arkadaşında, Erdal kardeşinde. Dediğim gibi e, öyle bir duruma geldi. E, plaket parası. E, ve e, şey e, dediğim gibi e, plaket parası ve üye olmuyor insanlar. Arkadaşlar sağ olsun üye olmadılar. dört sene, dört yıl arka arkaya pilav günü yaptık. E, okul kapısının girişine, bahçe kapısının girişine masa koydum iki tane. Pankart astım arkadaşlar, üye olun. Aylık aidatlar e, yıllık on iki milyardır. Yıllık aidatlar on iki, on iki liradır. on iki milyardır, on iki liradır işte o zaman. E, dediğim gibi üye olun. dört sene içinde inanır mısınız? E, üye sayısı kırkı bulmadı.
Oo.
Kongre yapacağım. Kongre yapamıyorum. Seçileceklerin sayısını bulamamışım. İşte yönetimdeki arkadaş sen beş tane, sen dört tane, sen on tane üye yap diye altmış yetmiş tane üye yaptık, kongreye gittik. Kongremizi yaptık. Bir daha bir kongre yaptık. Ondan sonra baktım ee, arkadaşlar haklı olarak ya Yılmaz abi dediler, yani e, biz yapıyoruz bu işi ama e, İşte birkaç seneden beri hep cebimizden para harcayarak yapıyoruz. Üye olan yok. E, deyince ben derneği oluruna bıraktım. Dernek kendinden fesholdu. E, hakimlik tarafından feshedildi. Şimdi tabii birkaç yılda, beş altı yıldan beri e, pilav günü yapılmıyor. Arada bir yapılmıştı galiba bir, bir sefer hatırlıyorsam. Bunu düşünürken bundan birkaç ay evvel, bir iki ay evvel internette internet e, tekniğiyle e, Silivri Lisesi mezunlarına ulaşmak daha kolay olacağını düşündüğüm için e, internette Facebook'ta bir grup kurdum. Silivri Lisesi mezunları kaç kişiyiz diye bir grup kurdum. Bu gruba şu anda üye sayısı bine yaklaştı. Yani gruba üye olanlar bine yaklaştı. E, Silivri Lisesi'nden mezunların listesini müdürle, Milli Eğitim Müdürü'yle, Kaymakam Bey'le görüştüm. Silivri Lisesi'nden mezunların, her yılın mezunların sınıf sınıf listelerini alıp e, belli arkadaşları görevlendirip alt grup yöneticisi olarak görevlendirip e, Facebook'taki gruba üye sayısını artırıp daha fazla altı bin mezun olduğunu düşünüyorum şu anda. altı bin civarında Silivri Lisesi'nin kırk bir yıldan beri mezun verdi. Onlardan en az dört bine ulaşacağımızı düşünüyorum. Ve bunların bu Silivri Lisesi mezunları e, tahmin ediyorum yarı yarıya üç bini Silivri'de, üç bini dışarıda, yurt dışında olan arkadaşlarımız da var. O grubu kurduğum zaman e, karşıma e, dünyanın her yerinden Silivri Lisesi mezunu arkadaş çıktı. Ben burada zannediyorum mesela, diyorum ki işte sizi görevlendireyim, alt grup yöneticisi yapayım. Ya abi diyor, ben diyor şeydeyim, e, Melbourne'da çıkıyor. Ben diyor Chicago'dayım diyor, ben diyor Avusturya'dayım falan. Yani e, Silivri Lisesi mezunları arasında amacım ne burada? Gene söylüyorum, dernek kurarken de amacım oydu, e, yapamadık. E, Silivri Lisesi mezunu altı bin tane mezun arasında e, iş adamı olmuş, e, çok iyi yerlerde, bürokraside bulunan, e, özel sektörde bulunan, görevlerde bulunan arkadaşlarımız var. E, bunların birbirine e, tanışması, e, kaynaşması e, gerekirse hem Silivri'ye hem Silivri Lisesi'nin tüzel kişiliğine e, yardımcı olmaları lazım, olmamız lazım. Ben bunu sağlamaya çalışacağım. Ben e, dediğim gibi iş hayatında çok başarılı olmuş, e, isim vermeyeceğim buradan, tanıdım. E, çok zengin Silivri Lisesi mezunu olup da Silivri Holding sahiplerinden birine e, kızınla evlenmiş arkadaş var. Ya ona e, onu diyecek arkadaş gel buraya. Silivri Lisesi'nin şöyle bir ihtiyacı var. Sen bunu yap. Veya başka birine şunu ihtiyacı var. Sen bunu yap diyebilelim.
Evet.
E, bunları ortaya çıkarmamız lazım. Ve birbirimize yardımcı olmamız lazım. Git ben şimdi e, atıyorum. E, Avustralya'ya gittiğimde, görüyorum çünkü artık orada kim olduğunu Avustralya'da. Gittiğimde, gezmeye gittiğimde öyle bir şey olmaz da kolay kolay. E, gider o arkadaşımı bulurum.
Tabii ki.
Benim kardeşim onlar.
Tabii ki.
Kadın veya erkek. E, beni hiçbir şey yapmasa, orada gezecek yerleri gezse bile bana faydası olur. Bunun gibi herkes birbirini tanısın Silivri mezunları diye düşünüp ve e, dediğim gibi üye sayısı şu anda bine yaklaştı. O alt grup yöneticisi sistemini oturtup da bu e, on beş yirmi gün içinde e, alt grup yöneticileri görevlendirip herkes kendi sınıfını veya e, mezuniyet arkadaşlarını üye yapmaya davet ederse sayımızın dört binlere çıkacağını düşünüyorum. Mayıs ayının son pazar günü e, saat ikide e, Silivri e, Lisesi bahçesinde yoğurt günü yapacağız. Silivri Lisesi mezunlar, e, mezunlar yoğurt günü. Pilav günü değil. Bizim Silivri'mizin yoğurdunu e, vurgulamamız lazım. Silivri yoğurt günü. Eskiden pilav günü diyorduk.
O projenin içine taşıdınız bunu.
Ha, tabii bunun, bundan sonra Silivri yoğurt günü, mezunların yoğurt günü olacak. Ve o gece talebe göre şeyi yaptığımızda, e, yoğurt günü yaptığımız gün, pazar günün gecesi talebe göre e, büyük ihtimalle e, Garden olur veya başka bir yer olur, şimdiden söylemem onu. E, bir yemek de düzenlemeyi düşünüyoruz.
İnşallah.
O yemekte önce büyük ihtimalle arkadaşlara bildireyim şimdi buradan. O yemekte talepleri e, son beş gün kalaya kadar talepleri alacağım. Ve kesin geleceklerin taleplerini alacağım. Herhangi bir para falan toplanmayacak. Fiyat belirlenecek. Atıyorum. Bir kişi örnek olarak elli lira.
Evet.
Bilecek insanlar onu. Mezun arkadaşlar bilecek. Ona göre talep edecekler. O Facebook e, grubundan. E, bizden talep edecekler. Yalnız kesin gelmeleri gerekir. E, para orada toplanacak. Kapıda toplayacağız parayı. Gelenler de kapıda ücret, karı koca geliyorsa elli elli yüz lira kapıda e, görevli birileri toplayacak parayı. Gidip içeride oturup eğlenecekler ve e, o şekilde birbirimizi tanıyıp tekrar dayanışma sağlamış olacağız. Dediğim gibi talebe göre. Gelmiş çünkü neden? Daha evvelden yaptığımız bir gecede yüz tane fazladan para ödedik. yüz kişinin parasını. Ben sekiz yüz demiştim gelir diye. yedi yüz kişi gelince haklı olarak lokanta sahibi de öyleymiş sistem, ben bilmiyorum.
Kendi hazırlığını ona göre.
He, ben bilmiyorum, ona göre hazırlanmış, ben bilmiyorum. Ee, yüz kişi fazla para ödemiştik. Bu sefer zaten para toplama işi olmayacak. Dernek değiliz çünkü. Öyle bir para toplayamayız. Dediğim gibi arkadaşlar e, o gece yemeğe katılmak isteyenler o geceden beş gün evvele kadar internet üzerinden, Facebook üzerinden kesin katılacaklarını bildirecekler. Ben de biz de ona göre alt grup yöneticisi arkadaşlarla, bu işi yönetecek arkadaşlarla e, e, o lokantaya bildireceğiz sayıyı ve hiç bir aksaklık yaşamadan e, kısmetse o geceyi de o şekilde atlatacağız.
Yılmaz abi, iyi ki geldin, iyi ki buradasın. Ayağına sağlık, ağzına sağlık. Programımızı sonlandırıyoruz. Eklemek istediğin, söylemek istediğin bir e, söylevin var mı? Bir şeyleri iletmek istediğin bir yerler var mı?
Şimdi,
Bundan sonraki dakikalar tamamen senin.
şimdi Lütfü Bey, e, ben size de siyaset yapmaya devam edeceğim. E, benim siyaset yaşam tarzım. kırk yıl, yıldan beri.
Yapmanı da biz isteriz. Evet.
E, kimse beklemesin siyaseti bırakacağım diye. Siyaset hep kazanmak değildir. Siyaseti hep kazanırsan zaten o siyasetin zevkine varamazsın.
Hmm.
Önce kaybedeceksin, kaybedeceksin, ondan sonra kazanacaksın. Ben iki sefer aday oldum. doksan dörtte D S P'den aday oldum. Demokratik Sol Parti'den adaydım. Ki ee, bir, burada söylememe bir şey yok. Ee, bazı insanlar diyor ki arkadaşlar işte sen ANAP'a gittin falan. Gittim be kardeşim. Gittim. doksan dört senesinde Demokratik Sol Parti e, ilçe başkanı arkadaşımız intihar etmişti. E, parti kapanmıştı. E, parti genel merkez tarafından açılmıyordu. E, ben de e, siyaset yapmaya devam edeceğim. Artı e, belediye başkanı adayı olmayı düşünüyorum. E, ANAP'tan ilçe başkanına, ANAP'ın ileri gelenleri tarafından böyle bir teklif olunca e, gel bizim adayımız ol dediler. ANAP'a gittim. Merkez Sağ Parti'ye gittim. Bunu bazıları işte, işte sen de ANAP'a gittin falan. Gittim kardeşim, gitmedim demiyorum. Benim zaten siyasi görüşüm, ben hep söylerim bunu. Benim siyasi görüşüm e, çok kişi bilmez. E, Cumhuriyet Halk Parti bin dokuz yüz yetmiş dört e, kurultayında, tüzük kurultayında e, Cumhuriyet Halk Parti'nin tüzüğüne şöyle bir Bülent Ecevit, rahmetli Sayın Bülent Ecevit, e, yetmiş dört kurultayında genel başkan o zaman e, Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğüne şöyle bir madde ekliyor. Cumhuriyet Halk Parti demokratik sol bir partidir. Ulusal sol parantez içinde. Arkadaşlar ben seksen öncesi de seksen sonrası da hiçbir zaman e, demokratik sol, e, ulusal sol görüşünden sapmadım. Benim siyasi görüşüm budur. Benim D S P'de e, seksenden sonra D S P'de uzun yıllar siyaset yapmamın neden, en büyük nedeni de budur. Ben demokratik solcu biriyim. Ben ulusal solcu biriyim. Ben hiçbir zaman e, İşin, solun, işte sosyalisttir, e, komünisttir gibi aşırı e, tarafına hiçbir zaman kaçmadım. Genç yaşımdan beri, çocuk yaşımdan beri e, değil mi, Cumhuriyet Halk Parti'nin tüzüğünde bulunan demokratik solcu, ulusal solcu bir kişi, sosyal demokrat aynı zamanda bir kişi.
Sosyal Demokrat bir, bir çizgide
Hiçbir zaman aşırıya kaçmamışımdır.
devam ettiniz.
Şimdi doksan dörtte ANAP'a gittim. Uzatmayayım fazla. Ee, bir şeyler oldu. Aday gösterilmeseydim ki aday gösterilmiş olsaydım ANAP'ın o günkü gücüne e, seçimi farklı bir şekilde alacağımı inanıyorum ve bütün Silivri halkı da öyle söylüyordu. Olmadı. Kısmet değilmiş. Yani hep kazanacağım diye bir şey yok siyasette. Ee, bazıları diyor ki kızgınlık da, Yılmaz diyoruz, kızgınlık da ANAP'tan aday göstermedi, kızgınlıkla gitti tekrar D S P'nin adayı. Hayır. Bir belediye başkanı adayı, bu çok önemli arkadaşlar. Kendi inanmıyorsa kazanacağını e, etrafını kesinlikle inandıramaz. Ben doksan dörtte D S P'den belediye başkanlığı kazanacağıma inan, inanmasam D S P'nin adı olmaz. Niye olacak? Kimi sevindireceğim? Ben kaybedeceğimi bile bile gideceğim D S P'nin aday olacağım. Yok öyle bir şey. Kimse yapmaz onu. Hiçbir siyasetçi yapmaz. Öyle veya böyle az da olsa şey de olsa para harcıyorsun. E, emek sarf ediyorsun. Strese giriyorsun. Ha ben birilerine seçim kaybettirmek için gidiyorum aday olayım D S P. Yok öyle bir şey. Ben D S P'den seçimi alacağıma inandığım için gittim. Ve pek fazla o arkadaşlara da tabii e, Seher Hanım o zaman ilçe başkanıydı yanlış hatırlamıyorsam. E, Dertop e, yeni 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 atanmış ilçe başkanı olarak ben son iki ay partiye gittiğimde e, parti yeni yeni toparlanmaya başlıyor. Aday oldum. Kendi yakın arkadaş çevrem, aile, aile çevrem, sülalem geniştir derken olay büyüdü büyüdü. Ee, Selami Değirmenci C H P yüzde yirmi bir nokta yetmiş altı ile e, yirmi bir nokta yetmiş altı doksan dört senesi oy oranı Selami Değirmenci'nin, Cumhuriyet Halk Parti'nin. E, on, on sekiz nokta dört ile Ferit Pala, e, üç bin elli oy Selami, iki bin dört yüz, iki bin altı yüz elli oy e, Ferit Pala ANAP. E, ben iki bin dört yüz yetmiş oyla üçüncü oldum. yüzde on altı küsur oyla üçüncü oldum. Yani söylemek istediğim olay şu. İnanmasam belediye başkanı adayı olmazdım.
Tabii canım.
Bir şeye inandım, kazanacağıma inandım, aday oldum. Ha, kazanamazsın ayrı mesele. Halkın vereceği oya saygılıyız. Dediğim gibi e, iki bin dörtte aday oldum. Neden kaybettiğimi bütün Silivri biliyor. E, Selami Değirmenci, Silivri'de on beş yıl belediye başkanlığı yapmış Selami Değirmenci arkadaş. E, ben Cumhuriyet Halk Parti'den belediye başkanı adayı olduğumda genel merkez e, atama e, bana geldiğinde e, Genç Parti'ye gidip aday olmasa e, Cumhuriyet Halk Parti iki bin dört seçimlerinde e, benle birlikte bu seçimi yüzde elli beşler civarında oyla alacak kapasitede alırdık yani. Ama dediğim gibi siyasette kaybetmek de var, kazanmak da var. Çok fazla da kazandığın zaman şımarırsın. Onun için e, dediğim gibi ben kaybetmeyi de biliyorum. Siyasette kaybettim de kazandım da. Onun için hiçbir zaman da şımarmam. Silivri, Silivri'yi de seviyorum. Silivri halkını seviyorum. Silivri hemşehrilerimi e, seviyorum. E, ben aslında en önemli şey insanları seviyorum. Yani insan sevgisi olmadan zaten siyaset yapamazsın. Ben onu gördüm yıllardan beri. İnsanları sevmiyorsan siyaset yapma şansın yok. Teşekkür ederim.
Birlikteliğine tekrar teşekkür ederiz Yılmaz Bey. Çok sağ olun.
Sağ olun Bey. Ben de teşekkür ederim.
İleriki günlerde tekrar beraber olacağız.
Silivri, e, Silivri T V, e, Silivri T V'ye bana bir imkan tanıdığı için teşekkür ederim. Ersin Bey'e, Nesrin Hanım'a, size ve tüm çalışanlara e, tekrar teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sevgili Silivri T V izleyenleri, bu ilk programımızın sonuna geldik. Sevgili Yılmaz Kandemir'le bugüne kadar konuşulmamış birçok konuyu konuştuk. Sorulmamış birçok soruyu kendisine sorduk. Bilinmeyenleri gün yüzüne çıkardık. Kendisine çok teşekkür ederiz. Bundan böyle her hafta Kırmızı Bülten programı sizlerle birlikte olacaktır. Yeni konuklarıyla tabii ki. Esen kalın.